Bakın bir Ocak'tan on bir Ocak'a kadar, yani bir sene on günlük bir backtest yaptık. Sadece bir tane hata gördük arkadaşlar. Diğerlerinde inanılmaz bir şekilde kazandırdığını gördük. yüzde kırk dört, yüzde kırk altı, yüzde on dört, yüzde yirmi dört, yüzde yetmiş dokuz, yüzde yirmi altı, yüzde yüz doksan yedi, yüzde yirmi dört, yüzde on altı, yüzde elli yedi. Burada yine mükemmel bir şekilde başarılı bir sinyal verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki yükselişi de ön gördüğünü görüyoruz mükemmel bir şekilde. iki bin yirmi birde bu sistemi kullanıyor olsaydık ve doğru stop yükseltmelerle ilerlemiş olsaydık resmen zengin olurduk arkadaşlar. Yani resmen bunu söyleyeyim sizlere. Piyasadaki en yüksek işlem hacmine sahip copy trade platformu olan BingX borsası avantajlarına kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Eskiden ismi BingBond'u ve BingX olarak isimlerini güncellediler. Bu copy trade platformunda bin beş yüzden fazla trader bulunuyor arkadaşlar ve BingX sayesinde başarılı traderların işlemlerini kopyalayabiliyor ve onların işlemleriyle kazançlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bakın ana sayfada direkt olarak başarılı traderların otuz günlük kar oranlarını görebildiğimiz bir bölüm var. Bakın burada yer alıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buradan incelemelerinizi yapabilirsiniz ve takip et diyerek işlemlerini basit bir şekilde kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Binance, O K X, Huobi gibi hacimli borsaların sahip olduğu lisansa sahip olması da bizlere ek olarak bir güven sağlıyor. Hem güvenilirliği hem de Copy Trade ile ilgili sunduğu bu ayrıcalıklardan dolayı dilerseniz BingX borsasında işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Referans linkimi açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi hemen videomuza dönelim arkadaşlar. Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda sadece bir tane indikatör kullanacağız ve tek tek bir yıl içinde verdiği tüm sinyalleri ve ne kadar kazandırdığını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu bir indikatör gerçekten harika yazılmış bir indikatördür ve biz de ayarlarında birkaç güncelleme yapacağız ve bu indikatörün ne kadar iyi çalıştığını sizler de göreceksiniz arkadaşlar ve bu güncellemelerle bu indikatörü en iyi haline getireceğiz. Şimdi arkadaşlar Tradingview sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve buraya yazmamız gereken tamamen şu arkadaşlar: P Signal. Aynen bu şekilde. Bakın karşımıza direkt olarak çıktı. Topluluk komut dosyaları bölümünde bir kez tıklıyoruz ve grafiklerimize entegre ediyoruz arkadaşlar basit bir şekilde. Bakın burada karışık bir indikatör karşımıza çıktı ve bu şekilde sinyaller veriyor. Trend up, trend down gibi sinyallerini bizlere aktarıyor arkadaşlar. Bakın renklerin değiştiğini görüyoruz. Yani biz burada bu indikatörün ayarlarını yapacağız ve en kolay nasıl kullanırız? Bunu sizlere çok detaylı olarak aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle bakın indikatörümüzün ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz ve sonrasında yine görünürlük bölümümüz aynı şekilde kalıyor. Girdiler bölümüne tıkladığımızda bakın en önemli ayarımız burada arkadaşlar. Öncelikle burayı bir teyit edelim. beş, yirmi, on üç, üç, bir açılış şeklinde kalıyor baş tarafımız. Sonrasında yirmi, açılış iki, sıfır nokta beş, üç nokta beş, açılış Çok özür diliyorum, yanlışlıkla kapattım. Şöyle aşağı götürelim. Type bir altı nokta altı yüz on sekiz average aynen bu şekilde kalacak. on dört yirmi bir şeklinde olduğunu görüyoruz. Burada tek yapmamız gereken değişiklik bu bölümde arkadaşlar. Bakın buradaki on dördü yetmiş yapacağız arkadaşlar. Alttaki yirmi biri de altmış yapacağız. Aynen bu şekilde. Bu şekilde biz sinyallerini de değiştirmiş olacağız arkadaşlar. Çok detaylı bir şekilde izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Zaten bir yıllık bir kontrol yapacağız. Bize ne kadar kazandırmış, neler yapmış, sinyalleri başarılı olmuş mu? Bunlardan çok detaylı bir şekilde bahsedeceğiz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar stil bölümünde birkaç ayarımız var. Bunlar çok önemli. Benimle beraber burada hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Buradan öncelikle bakın bunları tek tek kapatıyoruz. Aynen bu şekilde kapatarak devam ediyoruz arkadaşlar. İndikatörümüzün en sağlıklı haline getireceğiz şimdi. Buradaki tikleri kapatacağız. Birkaç ayarlama yapacağız. Buradan aşağı doğru indiriyoruz. Zaten bunları kapattık. Sonrasında bunu da kapatıyoruz. Aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Sizlere zahmet. Keşke kısa bir yol olsa ama buradan sizlere zahmet. Kapatıyoruz arkadaşlar. Buradan filtreyi açık bırakıyoruz. Buradan birkaç ayar yapacağız. Bakın aynı şekilde bunu da açık bırakıyoruz. Sonrasında aşağı doğru devam edelim. Diğerlerini kapatıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kapatıyoruz. Şöyle kapatalım. Hızlı bir şekilde. Böyle arkadaşlar. Aşağıda geliyoruz. Devam ediyoruz yine kapatmalarımıza. Sonrasında bakın aşağıda etiketleri de kapatıyoruz. Şöyle biraz daha yukarı geleceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar şuradaki filtreyi de kapatabiliriz. Ve sonrasında bakın buradaki filtrenin yeşil renginin saydamlığını arttırıyoruz biraz. Bakın buradaki yeşil rengi seçiyoruz ve saydamlığını arttırıyoruz. Kırmızıya da geliyoruz aynı şekilde. Bakın kırmızıya tıklıyoruz ve saydamlığını önemli ölçüde arttırıyoruz. Beyazın da arkadaşlar saydamlığını tamamen kapatıyoruz. Yani hiçbir şekilde görmek istemiyoruz. Biz sadece yeşil ve kırmızı geçişleri görmek istiyoruz. Bu yüzden tamamen ayarlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Biz sadece buradaki çizgileri bıraktık ve renklerinin değişmesini sağladık ve yine girdiler bölümündeki şu yetmiş ve altmışı sakın unutmayın arkadaşlar. Sonrasında tamama basıyoruz ve artık arkadaşlar çok basit bir şekilde sistemimizi kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar al sinyali ve sat sinyali nasıl geliyor? Bu bölüm gerçekten çok kısa olacak çünkü çok kolay. Yeşil renk yandığında bakın böyle kırmızı olarak devam ederken indikatörümüz yeşil renge geçtiğinde bir al sinyali alıyoruz. Yani çok basit bir şekilde bir al sinyali almış oluyoruz. Aynı şekilde yeşilden kırmızıya geçince de bir düşüş sinyali almış oluyoruz arkadaşlar. Tamamen bu şekilde. Burada uzun uzun anlatmama gerek yok. Yani burada gerçekten kullanımı çok sade ve basit. Sadece indikatörün kurulumunda biraz zaman harcıyoruz. Ve burada arkadaşlar kırmızıdan yeşile geçerken al, yeşilden kırmızıya geçerken düşüş sinyali veriyor bizlere. Ancak şu şekilde değil bakın arkadaşlar. Burada ben al sinyali aldım. Diğer kırmızıya geçene kadar satmayacağım değil. Burada stop yükselterek ilerlemeliyiz. Zaten stop yükseltmeden de birçok videomda bahsediyorum arkadaşlar.
Yani örnek olarak diyelim ki buradaki çizgimizin bir tık altına stopumuzu yerleştirdik ve bakın yükseliş devam ettikçe stopumuzu da yükselterek yükselişle beraber ilerliyoruz arkadaşlar. Düşüşte de aynı şekilde, düşüşü de bu şekilde ön görebiliyoruz. Düşüş sinyallerinde de bizlere harika sinyaller veriyor. Öncelikle bir Ocak tarihinden itibaren başlayalım sinyallerimize. Bakın burada kırmızı şekilde gidiyor. Vermiş olduğu kar yüzdelerini, yani sinyallerden sonra en büyük düşüş veya yükselişin nerelere kadar geldiğini kontrol edeceğiz burada. Burada arkadaşlar bakın kırmızı olarak devam ediyor ve şurada arkadaşlar bir yeşil sinyal verdiğini görüyoruz. Buradan arkadaşlar şöyle en fazla yükselişini yüzde altmış iki olarak bizlere vermiş. Bakalım sonrasında bakın e, şuradan sonra kırmızı olarak sayacağım. Bakın şurada kırmızıya geçtiğini görüyoruz. Şöyle bakalım arkadaşlar, şuradan bizlere bir sinyal vermiş. Burada yakın zamanda en fazla yükselişini tam olarak şuraya kadar yapmış. yüzde yirmi üç. Yine devam edelim arkadaşlar. Şöyle devam edelim. En fazla yükselişini nerelere kadar yapmış arkadaşlar bakalım. E, buradaki mumda tam olarak şuradaki noktada bizlere bir sinyal vermiş ve uzun bir süre bu şekilde devam etmiş arkadaşlar. Yani burada gerçekten de çok sağlam bir yükseliş yapmış. Uzun bir sürede yükseliş devam etmiş arkadaşlar. Yani çok büyük bir sinyali bizlere aktarmış arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten de yani şuradaki düşüşe kadar hesaplarsak şuradan bir hesaplayalım. Şuradan mesela yetişe geçti. Bir sonrakinden sayarsak arkadaşlar. Buradan şunu tutalım. Şöyle hesapladık. En fazla yükselişini şuraya kadar yapmış. Sonrasında da buradan sonra bir düşüş geliyor arkadaşlar. Yani şu şekilde, yani tam olarak şu noktaya değdiriyorum. Hani onu da belirtmek isterim. Bu şekilde arkadaşlar çok uzun bir süre devam eden bir yükseliş görüyoruz buradaki noktada. Ancak elbette buradaki fitiller stopumuzu da patlatabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine şöyle bir bilgi vermem gerekirse, yani burada aldım, burada sattım olarak da kullanılabilir. Ancak neden stop yükseltelim diyorum ben? Çünkü mesela burada kırmızı sinyalin gelmesi için belirli bir ölçüde düşüş olması gerekiyor ve bu yüzden arkadaşlar o düşüşten önce biz çıkışımızı yapalım veya karımızı alalım diye. Bu yüzden arkadaşlar stop yükseltmeyi ben tercih ediyorum. Ancak elbette sizin yatırım anlayışınıza bırakıyorum. Yani burada aldım, kırmızı yanınca sattım da elbette yapılabilir. Ancak dediğim gibi ben diğer stop yükseltme tekniğini daha güvenli buluyorum. Yine bakın arkadaşlar burada çok güzel bir sinyal vermiş ve uzun vadede bir sinyal verdiğini, yani uzun vadede burada kazandırdığını görüyoruz arkadaşlar. Bakalım devam edelim yine. Bakın burada bir hatalı sinyal var galiba. Bakalım arkadaşlar şöyle. Şurada şöyle arkadaşlar burada bizlere bir hatalı sinyal verdiğini görüyoruz. Şöyle arkadaşlar hatalı sinyalleri de bir işaretle burada belirtelim. Şöyle kırmızı bir işaret koyalım buraya arkadaşlar. Şöyle şunu kırmızı yapalım. Burada bir hatalı sinyal verdiğini anlamış oluyoruz arkadaşlar. Yani burada bir düşüş bekliyoruz ancak yükseliş geliyor. Bakın arkadaşlar sonrasında şuradaki bakın mumda bir yükseliş sinyali veriyor bizlere. Şöyle en fazla bakalım yükselişin nereye kadar yapıyor. Şöyle bir bakalım.
Şurada bir sinyal aldığımızı düşünürsek şöyle arkadaşlar şuraya kadar yükseliyor. yüzde yetmiş altı. Devam edelim. Bakalım şöyle şurada bir düşüş sinyali veriyor arkadaşlar bizlere. Şöyle ileriye baktığımızda arkadaşlar ardından biraz yükselse de sonrasında çok sağlam bir düşüş geldiğini görüyoruz. Şöyle bir hesaplama yaparsak şu değil şu mumda yandığını düşünürsek arkadaşlar mum kapanışını da hesap ettiğimizde bu şekilde arkadaşlar burada da yüzde otuz dokuzluk bir düşüş. Yine devam edelim. Şöyle bakalım bir tane daha sonra şurada bir sinyal aldığımızı görüyoruz mum kapanışında ve sonrasında en fazla yükselişi yüzde otuz dokuza kadar oluyor. Sonrasında bir düşüş oluyor ve yine yükselişin devam ettiğini görüyoruz müthiş bir şekilde arkadaşlar ve bakın bunu buraya kadar sayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada yüzde iki yüz kırk altılık yine sinyal olmuş bu da bizler için. Ancak elbette mesela şurada da biz çıkış yapabilirdik. Kısa vadede de yüzde otuzluk bir karla çıkmış olabilirdik arkadaşlar. Burada yine mükemmel bir şekilde başarılı bir sinyal verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Yine arkadaşlar bakın devam edelim buradan bu şekilde. Şurada bir hatalı sinyalimiz mi var acaba? Hemen kontrol edelim. Buradan yeşil, sonrasında burada bakın, e, bizlere bir sinyal vermiş. Ancak, e, düşüş nereye kadar devam etmiş? Çok fazla bir, e, düşüş gelmediğini görüyoruz buradan. Görmüş olduğunuz gibi bakın, e, yüzde aslında sekizliği de sayabiliriz yani. Aslında güzel bir sinyal yani yüzde sekiz, e, az bir, e, kar oranı değil arkadaşlar. E, düşüş sinyalinden sonra yüzde sekizlik bir düşüş geldiğini görüyoruz arkadaşlar burada. Oranlara baktığımızda şu ana kadar al sinyallerinin düşüş sinyallerine göre, e, daha güçlü olduğunu görüyoruz. Yine devam edelim arkadaşlar. Bakalım burada bizlere bir sinyali nerede vermiş? Şöyle bakalım. Buradaki mum da bizlere bir sinyal veriyor. Bakalım şöyle bir en fazla yükselişini yüzde doksan altılara kadar yapmış arkadaşlar. Yine devam ettiğimizde bakın bir düşüş sinyali nereden gelmiş bizlere? Kontrol edelim hemen. Şurada bakın yeşil, sonrasında kırmızı oluyor. Tam olarak bakın buradaki noktada bizlere bir düşüş sinyali verdiğini görüyoruz ve kısa zamanda yüzde on altılık bir düşüş yaptığını, uzun vadede de yüzde yirmi sekizlik bir düşüş yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Aslında yani burada daha da devam etmiş düşüş. Bu yüzden arkadaşlar yani bunu buraya kadar sayabiliriz. Yani biz burada şunu hesaplıyoruz. Yani verdiği sinyalden sonra en fazla düşüşünü veya yükselişini nereye kadar yapmış, bunu hesaplıyoruz. Burada sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Genel olarak böyle sinyallerden sonra, yani düşüş sinyallerinden sonra yükselişler, yükseliş sinyallerinden sonra düşüşler oluyor. Bakın bunu da ekstra bir bilgi olarak değerlendirebilirsiniz. Yani backtestlerimizi yapıyoruz mesela. Baktığımızda tamam böyle, e, uzun vadede veya orta vadede veya çok yakın vadede tamam çok güzel sinyaller veriyor ancak, e, böyle yakın zamanlarda da genel olarak buradaki sinyalin tersine de hareket edebiliyor. Yani böyle bir düzeltme yapıp da aşağı doğru yönünü de verebiliyor. Veya aynı şekilde yükselişlerde bakın. Burada mesela yükseliş sinyali aldıktan sonra ufak bir düşüş gelebiliyor. Yani bunları da öngörerek de kendimize zıt bir stratejide, yani bu zıt strateji dediğimiz olay nasıl bir olay?
E şimdi al sat sinyalleri veriyor bir sistem bizlere. Ama bakıyoruz ki tamam, e, bir noktadan sonra, e, al sinyalinden sonra güzel bir yükseliş geliyor. Ancak bir noktada her zaman bir düşüş var. Mesela o noktayı tespit edip yani indikatörün çalışmadığı noktalardan da kar elde edebiliriz arkadaşlar. Buradan bir püf nokta olarak da bu bilgiyi vermek istedim sizlere. Yani genel olarak tüm sistemlerde bunu kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yani burada demek istediğim ufak düzeltmelerden yani kar elde etmek. Yani mesela bakın biz burada bir düşüş sinyali aldık. Sonra diyeceğiz ki ufak bir düşüşten sonra yani bir yükseliş gelebilir. Yani burada çok fazla satış olacak. Böyle yakın zamanlı bir yükseliş gelebilir diye bir tahminde bulunabiliriz arkadaşlar. Şimdi yine konumuza dönelim. Bakın buradan bir düşüş sinyali aldık ve çok sağlam bir şekilde buradan düşüş geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yine yüzde ellilik bir düşüş gelmiş. Yine devam edelim bakalım burada bir hatalı sinyal mi var yoksa? Şöyle baktığımızda arkadaşlar yine buradaki uzun vadede bakın buradaki arkadaşlar mumların yine yukarı doğru gittiğini bakın biraz aşağı gittiğini sonrasında yönünü yukarı doğru verdiğini görüyoruz. Bakalım burada sinyalimizi nerede almışız? Tam olarak burada almışız arkadaşlar. Bakın en fazla yükselişini şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüzde yirmi üçlere kadar yapmış. Yani buradan sonra yönünü tamam aşağı veriyor ve ek olarak arkadaşlar burada buradaki çizgimizin de çok iyi çalıştığını görüyoruz. Yani bir destek olarak burada çok iyi çalışmış. Sonrasında destek defalarca test edilmiş arkadaşlar ve sonrasında kırılınca ufak bir düşüş geliyor. Bakın bu sefer dirence dönüşüyor. Yukarıyı yine bir kere test edip sonrasında kırıp yukarı doğru yönünü veriyor arkadaşlar. Yani burada bir destek direnç olarak da çok güzel çalıştığını görüyoruz. Stop noktamızı belirlemekte de bizlerin çok işine yarayacaktır. Bakın buradaki sinyalden sonra ufak bir az önce bahsettiğim gibi düzeltme geliyor ve sonrasında yukarı gelerek böyle bir zamanda arkadaşlar e, bizlere yüzde yirmi üçlük bir sinyal verdiğini görüyoruz. Yine yakın zamanlarda arkadaşlar buradan kırmızıya geçmiş bir sonraki mum diye hesaplarsak şuradan bakalım. Şuradan bakın hemen sonra yüzde şöyle hesaplayalım. yüzde kırk yedilik yine bir düşüş olmuş arkadaşlar. Yine bakın e, devam ettiğinde yani buradaki sinyali hesaplarsak e, buradaki son düşüşe kadar hesaplarsak yüzde elli yedilere kadar gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada bakın ufak bir yükseliş var galiba. Hemen hesaplayalım. Şöyle bakın şuradaki mumda girdiğimizi düşünürsek şöyle bir bakalım. Yüzde arkadaşlar yüzde on altı yani düşük bir kar değil elbette. yüzde on altı da bizler için çok iyi bir e, sayı arkadaşlar. Yine devam edelim bakalım sinyallerine bakalım. Şuradan bakalım şöyle bir tane daha. Evet, tam olarak bu noktada bizlere bir sinyal verdiğini görüyoruz. Bakalım buradaki düşüş en fazla nereye gitmiş? Bakalım hangi mumdaydı? Şuradaki mumda bizlere bir sinyal veriyor ve yine çok uzaklaşmadan yani yakın bir zamanda yüzde yirmi dörtlük bir düşüş geldiğini görüyoruz. Buradaki sinyalden sonra yine bakın devam ettiğimizde şöyle devam edelim. Burada bizlere yine mükemmel bir sinyal vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar ve sinyalin ucu bucağı yok aslında. Hani öyle söyleyeyim sizlere, gerçekten de arkadaşlar e, müthiş bir yükseliş gelmiş. Tamamıyla bir trende öngördüğünü görüyoruz burada. Şöyle arkadaşlar tıklayalım.
Bir mum sonra diye hesaplarsak, bakın şuradan hesaplarsak tam olarak arkadaşlar en fazla yükselişini burada da e, bakalım şuradaki noktaya koyalım. yüzde yüz doksan yedi olarak bir müthiş bir trend yakaladığını da burada görüyoruz arkadaşlar. Trend belirlemede öngörücü bir indikatör olarak kullanılabilir bu sistem. Bunu da belirtmek isterim. Yine arkadaşlar şuradan bir kontrol yapalım. Bakalım şöyle bir yeşil, sonrasında kırmızı, sonrasında mum kapanışı olarak hesaplarsak şöyle arkadaşlar şuradan böyle bir düşüş oluyor. Bakalım şöyle bir yine yüzde yirmi altılık bizlere çok güzel bir yakın zamanda bir sinyal vermiş. Yakın zamanlı uzak zamanlı da çok güzel sinyaller verdiğini bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yine bakın buradaki yükselişi de ön gördüğünü görüyoruz. Mükemmel bir şekilde buradaki yükselişi ön görüyor. Şöyle bakalım arkadaşlar, şuradaki mumda bizlere bir sinyal verdiğini düşünürsek şöyle arkadaşlar en fazla yükselişini yüzde yetmiş dokuzlara kadar yapıyor. Yani burada gerçekten indikatörün ne kadar mükemmel bir şekilde çalıştığını sizler de zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bakın bir düşüş sinyali şöyle bakalım yeşil olarak devam ediyor ve şurada bizlere bir sinyal veriyor. Şuradaki noktada bakalım en fazla düşüşünü nereye kadar yapıyor? Buradan hesaplayalım. En fazla düşüşünü yine yüzde yirmi dörtlere kadar yapıyor arkadaşlar düşüş sinyalinden sonra. Yine devam edelim arkadaşlar. Bakın burada yine buradaki çizgimizin ne kadar iyi bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. Buradan bu şekilde bakın devam ediyor. Sonrasında burayı test ediyor ve sonrasında yukarı doğru bir pump yaptığını burada görüyoruz sizlerle birlikte. Yine sinyalimizi hesaplarsak buradan bir ikincisinde işleme girdiğimizi görürsek arkadaşlar burada işleme girdik ve görmüş olduğunuz gibi şöyle bir hesaplayalım. yüzde on dörtlük yine güzel bir sinyal bizlere veriyor ve ardından gelen sinyal yine bakın yeşil. Sonrasında mum kapanışı bekliyoruz ve yine buradan sonra çok iyi bir sinyal bizlere vermiş arkadaşlar ve resmen inanılmaz bir şekilde ön gördüğünü görüyoruz buradaki düşüş ve yükselişleri. Bakın bunu da ön görmüş, harika bir şekilde ön gördüğünü görüyoruz. Ve arkadaşlar yine buradaki sinyalimizden sonra da bir bakalım şöyle mum kapanışına girdiğimizi düşünürsek şu şekilde arkadaşlar burada da en son yükselişini en fazla yüzde kırk dörtlere kadar yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar devamında bu şekilde arkadaşlar tamamen bir backtest yapmış oluyoruz. Ne zamana kadar bir backtest yapmış oluyoruz? Şuradan okla gösterelim arkadaşlar. Şöyle şuradan ok çıkartalım şu şekilde. Tarihe bakıyoruz arkadaşlar. on bir Ocak olarak buraya belirtiyoruz. on bir Ocak iki bin yirmi iki. Şimdi arkadaşlar biz burada ne kadarlık bir zamanda testlerimizi yaptık bir kontrol edelim. Şöyle arkadaşlar bakın bir Ocak'tan on bir Ocak'a kadar yani bir sene on günlük bir backtest yaptık. Sadece bir tane hata gördük arkadaşlar. Diğerlerinde inanılmaz bir şekilde kazandırdığını gördük. Sinyallerden sonra müthiş trendlere sebep olduğunu gördük arkadaşlar. Yani eğer biz iki bin yirmi birde bu sistemi kullanıyor olsaydık ve doğru stop yükseltmelerle ilerlemiş olsaydık resmen zengin olurduk arkadaşlar. Yani resmen bunu söyleyeyim sizlere. Hani buradaki yani tek tek bakın arkadaşlar. Yani yüzdelere sadece bakın. Yüzdeler inanılmaz. Hani diyelim ki bakın burada mesela yüzde iki yüz kırk beşlik bir yükseliş gelmiş mesela. Biz bunun hadi yüzde ellisinde çıktığımızı düşünelim mesela. Yine şurada yüzde yirmilik bir yükseliş gelmiş. Biz bunun yüzde onunda yetindiğimizi ve çıktığımızı düşünelim arkadaşlar. Mesela bakın bu şekilde genel olarak yani sadece biz burada bir tane hata gördük. Yani bir tane hata gördük. Onu da bir bakalım mesela niye hata yapmış. Şöyle biraz geri gitmiş herhalde. Şöyle arkadaşlar bakalım silelim.
Yani şurada yani çok küçük bir ufak bir hata yaptığını görüyoruz. Yani yükseliş trendinden önce yani buranın yeşil olarak devam etseydi zaten yüzde yüz olacaktı. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yani inanılmaz bir sistem. Gerçekten de çok uzun bir zaman diliminde kontrollerimizi yaptık. Bir sene on günlük bir zamanda verdiği bütün yükseliş ve düşüş sinyallerinden sonraki en fazla düşüş ve en fazla yükselişleri teker teker kontrol ettik ve ek olarak da buradaki çizgimizin ne kadar iyi bir destek veya direnç olarak da çalıştığını gördük arkadaşlar. Defalarca test edildiğini gördük. Kırılımının bakın zor olduğunu gördük. Bakın mesela burada çok iyi bir direnç olarak çalışmış. Bakın yukarı gitmiş. Sonrasında yönünü hızlı bir şekilde aşağı vermiş. Kırılımlardan sonra da çok güçlü yükselişler veya çok güçlü düşüşler olduğunu bu şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yani bu sistem gerçekten mükemmel bir şekilde performans gösterdi bizlere. yüzde kırk dört, yüzde kırk altı, yüzde on dört, yüzde yirmi dört, yüzde yetmiş dokuz, yüzde yirmi altı, yüzde yüz doksan yedi, yüzde yirmi dört, yüzde on altı, yüzde elli yedi. Yani bu yüzdeler hafife alınacak yüzdeler değil arkadaşlar. Gerçekten mükemmel sinyaller veriyor. Trend bulmada kullanılabilir. Başka sistemlerle birbirine entegre edilerek sistemler oluşturulabilir. Alım satımlarda teyit olarak kullanılabilir. Gerçekten müthiş bir sistemdir arkadaşlar. Sizlerin çok çok işinize yarayacağından da eminim. Dilerseniz elbette sizler de backtestlerinizi yapabilir ve ne kadar iyi çalıştığını sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Yine arkadaşlar şu bilgiyi de sizlere vermem gerekirse burada psikoloji de çok önemlidir. Mesela buradan bakıyoruz ve burada al sinyali aldık. Burada da satışımızı yaptık diyoruz ama buradaki süreç de çok önemlidir arkadaşlar. Mesela şurada bakalım. Burada mesela görmüş olduğunuz gibi yüzde on altılık bir yükseliş geliyor. Ancak mesela biz diyelim ki yüzde beşte panik olup bunu satabilirdik yani düşecek diye. Bu yüzden arkadaşlar psikolojimizi kesinlikle her zaman çok sakin bir şekilde tutmalıyız. Bir, yani bizim hiçbir şekilde asla ama asla duygularımızla hareket etmememiz gerekiyor ki duygularımızla hareket edersek asla kazanamayız arkadaşlar. Kendimizi yani bir robot gibi şartlandırmak gerekiyor. Yani bir sistem o yüzden kurmalıyız arkadaşlar ve sisteme ne olursa olsun duygularımızı katmadan disiplinli bir şekilde uyum sağlamalıyız. Mesela arkadaşlar yani burada şuradan bir örnek vereyim sizlere. Bakın burada sinyalden sonra yüzde yirmi üçlük bir yükseliş gelmiş. Tamam. Diyelim ki buradaki sistemi kullanıyoruz. Tamam. Böyle bir düşüş olduğunda biz mesela burada satabilirdik. Anladınız mı? Yani biz burada satabilirdik. İşte sistemlerin burada aslında ne kadar iyi çalıştığını ancak psikolojimizin her şeyden daha önemli olduğunu görüyoruz. Yani arkadaşlar bu psikoloji durumu da trade'lerde çok önemlidir. Yani sadece psikolojinizi, sadece trade psikolojinizi çok iyi ayarlayıp sistemlerden çok güzel gelirler de elde edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela yani tamam, insan bir panik oluyor trade'lerde elbette. Yani sonuçta oraya yatırdığınız bir para var ve bu paranın sürekli hareket ettiğini, yani her geçen dakika paranızın miktarının değiştiğini görüyorsunuz ve elbette bu size bir panik yaratıyor.
Ancak arkadaşlar mesela diyelim ki burada bir yükseliş sinyali aldık. Diyelim ki bir sistem kullanıyoruz. Yani bunun dışında bir sistem kullanıyoruz. Diyelim ki bir yükseliş sinyali aldık. Sonrasında burada da düşüş sinyali bekliyoruz. Yani kırmızının yanmasını bekliyoruz mesela. Ancak arkadaşlar mesela böyle gidiyor gidiyor. Burada bir panik yaptık böyle. Aa dedik yine aşağısına indi. Çizginin aşağısına indi. Yani gidiyor işte aşağı inecek. Bir panik yaptık. İşte bir anda işte borçlarımız aklımıza geldi. Oradaki parayı kaybedeceğimiz aklımıza geldi. Bir anda çıkış yaptık mesela. Panikle sattık mesela. Sonrasında işte böyle bir yükseliş olabilir arkadaşlar. Yani burada psikolojimizi çok iyi bir şekilde ayarlamalıyız. Çok güzel bir sistem kurup kendimize bu sisteme disiplinli bir şekilde bağlı kalmalıyız arkadaşlar. Bu sistemleri de nasıl oluşturuyoruz? Buradaki indikatör sistemlerini birbirlerine entegre ederek veya backtest yaparak arkadaşlar tek tek en beğendiğiniz sistemi kullanabilirsiniz. En beğendiğiniz sistemi kullanmak birinci yoldur. İkinci yol birbirlerine entegre ederek yeni sistemler oluşturmaktır. Veya kaldıraç stratejimi, yani katıl butonundaki kendi kullandığımız kaldıraç stratejimi çok iyi bir şekilde anlayıp tradelerinizde kullanıp buradaki sistemleri de o sisteme entegre ederek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine ek olarak kaldıraç stratejimi kullanıp buradaki sistemlerden kendinize en iyi on sistemi belirleyip tek tek sırayla teyit de alabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar buradaki sistemler çok değerli sistemler. Yani insanlar bunları canlı ders karşılığında anlatıyor. Ve birçoğu da indikatörleri satıyor. Çok büyük meblağlar karşılığında. Yani gerçekten beş yüz dolar, bin dolar, beş bin dolar gibi paralara satıyorlar arkadaşlar indikatörleri. Çünkü bu indikatörlerden para kazanılıyor arkadaşlar. Bunu bakın kesinlikle belirtmek isterim. Kesinlikle buradaki sistemlerin değerini bilin arkadaşlar. Sizlerin çok çok işinize yarayacağından zaten çok eminim. Zaten sizlerden çok güzel büyük bir ilgi görüyorum. Çok güzel geri dönüşler de alıyorum arkadaşlar. Ve bu geri dönüşleri gördükçe de gerçekten çok çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Sizlere bir nebze olsun faydalı olabilmek benim için paha biçilmezdir. Kesinlikle çok büyük bir mutluluk arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki sistemleri çok iyi anlayıp arkadaşlar, çok iyi tamamen yüzde yüz anlayıp tradelerinizde çok çok başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlerle birlikte bir sene içerisinde müthiş sinyaller veren bir sistemden bahsettik. Gerçekten arkadaşlar bizler için çok faydalı bir sistemdir. Trade'lerimizdeki başarı oranımızı muazzam derecede arttıracak müthiş bir sistemdir arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bizlere bir like çok görmeyin ve kanalımıza, ailemize dahil olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum ve bir sonraki videoya kadar da sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.